Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün her zaman olduğu gibi efsane bir videoyla karşınızdayım. Kardeşlerim, bugün Kog'Maw nişancı analizi yapacağız. Sebebini ekranda göstereceğim. Arkadaşlar, şu an burada Emerald üstünde, bakın dünyada Emerald yani Zümrüt ve üstünde galibiyet oranları karşımızda. Şimdi en yüksek Lux gibi gözükse de oynanan oyun sayısı az. O yüzden yanıltıcı olabilir. Ama Kog'Maw'ın sayısına baktığımızda inanılmaz bir galibiyet oranı var. Ve bu da arkadaşlar zaten ban rate'ine de bakın. Banlanma yüzdesi de yüksek. O yüzden aslında şu an son dönemdeki en O P nişancı diyebiliriz ama yetenek gücü. Yetenek gücü Kog'Maw şu an nişancıda en güçlü şampiyon diyebiliriz. Geçtik analize, bakalım neler olacak. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Kog'Maw, bu arada bu Kog'Maw Caedrel'in yeni nişancısı, takımının nişancısı Comp. Daha öncesinde Rogue'da inanılmaz şeyler yaptı. Hani Comp'u bence e-spor takip eden birisinin bilmeme ihtimali çok yüksek. Onu bir sizlere söyleyeyim. Konuşma sesini biraz kısalım. Şimdi Leona ile beraber, Nami ile beraber, Nautilus'la beraber falan iyi oluyor. Niye Nami? Biliyorsunuz ki Lucian mantığı Kog'Maw sürekli yeteneklerini uzaktan attığı için arkadaşlar ne oluyor? Nami'nin verdiği hasar, yavaşlatma inanılmaz önemli oluyor arkadaşlar. Bu bir cepte. Leona ile Nautilus'la Rell'le falan neden iyi oluyor? Leona dediğimiz şampiyon bir şampiyonu özellikle arındırı olmayan bir şampiyonsa bir buçuk iki saniye civarında kitle kontrol zincirini bırakabiliyor. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? bir buçuk iki saniye. Sen bir E'ni, ultini, stack'li bir ultini yukarıdan attığın anda tutma garantisi. Aslında hani Twisted Fate Lee Sin, Twisted Fate Jarvan, Twisted Fate Elise gibi şampiyonlar neden aslında iyi? Sebebi Twisted Fate'in kitle kontrol yeteneğinin çok basit olması, bu bir. LeBlanc'la Lee Sin neden iyi? LeBlanc'ın da kısmi anlamda zinciri kısmi kolay tutabiliyor. O yüzden de mesela bir Syndra Lee Sin'dense LeBlanc Lee Sin daha kolay. Şu an erken oyunda iki uzakçıya, hatta oyundaki en iyi uzakçı diyebiliriz belki Caitlyn ve Lulu olduğu için erken aşamalarda maalesef problem yaşıyorsunuz. Bu aşamaları atlatmanın da yolu ne? Kog'Maw'ı arkadaşlar ışınlanla oynuyorlar. O yüzden de rahat rahat takılabiliyorsunuz. Sizin bu koridorun mantığını, hani o sıkıntıdan kurtulma yolunuz ne? Işınlan. Işınlanınızı iyi kullanacaksınız. Onun dışında kayıp cilti aldıktan sonra zaten koridor aşamasında inanılmaz bir rahatlama yaşıyorsunuz. Koridoru hiç beklemediğiniz kadar hızlı ittiriyorsunuz. Aslında böyle bir yetenek gücü Kog'Maw, Ziggs böyle şampiyonlara karşı koridoru ittirebilen şampiyonlar aslında iyi. Çünkü kulenin altında minyon kesmek, saldırı hızı rünü falan girmediğiniz için, işte şeyden bile girmiş mi bakayım. Buradan bile saldırı hızı girmemiş mesela. O yüzden Saldırı hızı düşük olduğu için, e bir de Doran kılıcı olmadığı için, hasar da düşük olduğu için otomatik saldırıyla minyon kesmek fiziksel hasar bir Kog'Maw'a göre daha zayıf. Ama özellikle eşya alındıktan sonra, ufacık eşyalar alındıktan sonra çok rahat ediyorsunuz. Gerçekten koridoru inanılmaz rahat ettiriyor. E yeteneğinizi fullüyorsunuz. Bakın şimdi Lulu'yu yakaladı, görüyor musunuz hasarı? Bak. Güzel bir hasar vurdu mesela. Tabii ki geri dönüş hasar yediler. Hiç önemli değil abi. Işınlan var diyorum bakın. Onu unutmayın. Rakip çok bedava bir base atmadığı sürece, ki öyle atsa da problem yok. Sizin işiniz okey abi. Şu an mesela Caitlyn Lulu. O Lulu'yu tekrar yakaladı. Baksanıza hasara. Hasara bakın. Şifa atıldı. Kalkan atıldı. Ona rağmen orada tek yiyen bir Leonard, ay Lulu. Bakın. İnanılmaz bir hasar. Oho. Yani şöyle söyleyeyim. Şurada bu Lulu'yu belki başka şampiyonla öldüremeyebilirdiniz. Bu kadar anlık hasar çıkmayabilir çünkü. Genelde nişancının mantığı ne çünkü? Ay, zombi can. Nişancının mantığı süreli, hani D P S atmak, burst değil. O yüzden de oradan belki sıçratıp çıkabilirdi. Caitlyn şimdi söylediğimiz gibi bedava bir base attı aslında bakarsanız. Ama bu bedava base'e atmış olsa dahi üste dönüşünü gerçekleştirecek. Hemen şurayı pushlamak lazım. Aynen öyle. Bakın şu an attığı hasara bakın. E yeteneğiyle bunun devamını arka tarafa ulti ile getirdiğini düşünün. Bu da çok basit bir koridor ittirme gerçekleştirmiş olacak. Evet, koridor biraz kötü kalabilir. Gördüğünüz gibi biraz kötü kaldı. Base atmadı çünkü ittirmek istiyor. Çok kötü kaldı koridor. Bu arada ölse bile worth olabilir bu koridoru ittirmesi. Öyle söyleyeyim size. Burada freeze atmasın diye bir durdu ve burada koridoru ittirmeyi başarıyor. Komp'tan güzel oyun. Burada Lulu bence tabii ki de orta koridora gitmesi bir anlamda iyi. Bakın burada da savaşın seyrini değiştiriyor. Ama aklınızda bulunsun, bir support oyuncusu olarak rakip nişancı koridoru ittirmekte zorlanırsa. Bu can ne Caitlyn? Ne yaptı? Wave'i mi tuttu? Oo, Kog'Maw'dan hasar yemiyor. Caitlyn'in işi bitti. Bu base'i bozdun da adamın ışınlığını var. Neyse. Böyle bir durumda kaldığınızda rakip Kog'Maw geldi burada mesela koridoru ittirdi ya az canla. Lulu bota koşsa o canla o koridoru ittiremez abi. Bu yüzden de koridora bakarak hareketler etmeniz sizler için daha iyi. Yani koridor kötü kalacak mı? Benim oyuncum dive yiyecek mi? Bunları kontrol etmelisiniz. Bunları etmezseniz hiçbir anlamı kalmaz. Lulu'nun şu an bota gelmemesi Caitlyn'i inanılmaz kötü duruma soktu. Bakın şu an Caitlyn çok kötü bir durumda. Kayıp ciltini almış bir Kog'Maw var karşısında. Birazdan altıncı seviye olacak ve altıncı seviye ile beraber inanılmaz fazla hasarlar gelecek. Bakın E yeteneğini artık rakibine rahatlıkla sürekli atabilecek. Çünkü mana problemi çok fazla olmayacak. altıncı seviyede oldu. Bakın Q'lar falan sürekli geliyor.
Yani şu an koridor ışınlan efektiyle kısmi anlamda neredeyse bitti diyebiliriz. Tabii ki orada Lulu'nun kısmi bir hatası, Caitlyn'in bence hatası var. Oo. Bir de bu koridoru ittirip Kog'Maw base atacak. Bakın Team Wave direkt tek yedi. Bir ulti daha oraya. Oo, kulenin altına mı sokmak için gidiyor? Yo. Koridorda devam etmek istedi. Bu arada öldürebilir onu. Arkasından Kindred'ın geldiğini düşündü ve geri çıktı. Bence kesin base atmalıydı. Yani Lulu'yu öldürebileceğini düşündü büyük ihtimal ama arabalı wave'i de ittirmek istiyor. Abi Leona'sı da yok. Biraz sıkıntılı bir durum ama çok uzaklardan ittirebiliyor ya. Ona güveniyor büyük ihtimal. Baksana adam nereden wave ittiriyor mesela. Şu an mesela çok uzaktan o wave'e vurabilir. Tek atar ha Lulu'ya. Alamadı büyük minyonu. Düzgün atsa Lulu ölü. Neyse koridoru bir şekilde ittirmeyi başardı. Ama tabii ki. Ha? Ama trolledi. Net trolledi. Leona burada Caitlyn'i öldürür büyük bir ihtimalle. Ama bence trolledi. Aha. Ölmeyebilir mi? Lan bir kalkan falan gelse. Koridoru ittirebilecek mi? Yani şu kaosa bence gerek yoktu. O Lulu'yu kovaladı. Bak tempo bu yüzden önemli işte. Bak Lulu'yu kovalamak yerine base'i bir koysa muhteşem bir senaryo çıkacaktı ortaya. Ama base atmadı. Bu biraz sıkıntı. Yani sıkıntı dediğim yine çok kötü çıkmadı. O ayrı bir durum. Çok kötü çıktığını söyleyemeyiz. Ama çok daha iyi bir senaryo olabilirdi. Çünkü şöyle düşünün arkadaşlar. A P Kog'Maw tıpkı fiziksel hasar Kog'Maw kadar, hatta belki daha fazla scale oluyor. Yani güçleniyor. Ya takım savaşında gerçekten bunu Kog'Maw'a karşı oynayanlar bilecektir. Yetenek gücü Kog'Maw'a karşı. Takım savaşında hasar yediğini bile anlamayabilirsin. Bak ciddi söylüyorum. Öyle bir hasar atar ki sana ne olduğunu anlamazsın. Çünkü böyle havadan atar. O an takım savaşında o tepeden gelen şeyi fark etmezsin. E'nin slow'u zaten acayip. Bu arada W yeteneğini açmamış bile. Onu da söyleyelim. Burada Q'nun hasarı da önemli. Çünkü Q'nun büyü direnci düşürme özelliği de var. Bak o da çok önemli. yüzde yirmi beş abi. Az değil. Cidden az değil yüzde yirmi beş. Zaten Void Staff yüzde kaç veriyor yani. O mantıkla baktığında. Baksanıza koridor hakimiyetini Caitlyn gibi bir şampiyona karşı koridor ittirildiğinde, e, özür dilerim, eşyalar alındığında ne kadar büyük bir etki yaratıyor. Bunu kendiniz görebiliyorsunuz. Yani gerçekten sıkıntı bir durum bu. Yani şunun kontrası, counter'ı tamamen şey. O erken oyunda işte güzel bir şeyin olacak, güzel bir ikilin olacak. Dive atacaksın falan. Büyük bir ihtimalle o tarz şeyler olur diye düşünüyorum ben. Onun dışında gerçekten zor. Onun dışında ne yapacaksın? Güzel bir engage'in olacak. Yaldır yaldır üstüne koşacaksın. O anlamda bir şeyler olabilir. Yani ben kendi adıma Kog'Maw counter'ı düşünüyorum. Aklıma gelmiyor. Yetenek gücü Kog'Maw için söylüyorum. Varsa Sizler şey yapabilirsiniz. Şunu da unutmayın. Genelde zaten e, O P char'lar kontrası, counter'ı olmayan char'lar oluyor. Dünya şampiyonasında mesela Sylas güçlüydü değil mi? Niye? Karşısına doğru düzgün char yoktu. Aurora biraz idare edebiliyordu. O da zaten her maç banlı. E şimdi baktığın zaman hani Sylas'a karşı Ryze oynadı Caps mesela. O da çok bir şey yapamadı. İşte ne bileyim Yone oynandı. O da çok bir şey yapamıyor. Anladın mı? Yani bir şekilde idare ediyorsun çünkü. Kog'Maw'la da o idare sürecini geçirdiğin için çok da dert olmuyor. Baksanıza E'nin nerede, bir de E Q'yu attığınızda, ooo pardon E ulti attığınızda lan neredeyse öldürecek. E ulti atınca neredeyse kesin tutuyor gibi bir durum var. Hani o da güzel, anladın mı? Çok slow veriyor yani. yüzde altmış abi, az değil. Evet, wave ittirişini görelim. <laughs> Çok garip bir şey abi. Çok sinir bozucu. Çok sinir bozucu. İlk eşyasını Luden'i bitirdi. Bu arada çok mana ihtiyacınız var. Yani Kassadin gibi düşünebilirsiniz kendinizi. Aslında ulti mantığı tamamen öyle çalışıyor. Ultiniz her attığınızda iki katına çıkıyor arkadaşlar. seksen, işte kırk, seksen, yüz altmış, üç yüz yirmi diye. Yok pardon lan, burada şey mi oluyordu? kırk kırk mı artıyor? Sanki ben şey biliyordum. Bir dakika. Aynen kırk kırk artıyormuş. Oğlum ben niye kırk, seksen, yüz altmış, yüz yirmi diye düşünüyorum? Aklımda mı öyle kalmış? Oo oğlum. Manası bitmez lan bu çarın. Bayağı iyi. Oho. Bu arada cidden ben bunu bilmiyordum. Ya değişti mi, bir şey mi oldu bilmiyorum ama sanki öyle aklımda kalmış hep. Oo, plakaları da alıyor var ya. Şu an bu arada W yeteneğini hala açmadı arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Ee, W yeteneğini aç. İşte bak, bahsettiğim olay bu. Gördünüz mü? Bak. Leona ile neden oynanıyor kısmı bak. Tek yedi adam. Bir can. Geçmiş olsun. Tamamen bahsettiğim olay bu arkadaşlar. Hiçbir şekilde rakibin yapabileceği bir şey kalmıyor arkadaşlar. Ciddi anlamda rakibin yapabileceği hiçbir şey kalmıyor ve tek yiyorsun abi. Ki rakibin yedi kili var. Kötü bir durumda da değil baktığın zaman. Tabii ki bir yetenek gücü şampiyonu ama şimdi diyeceksiniz ki abi Leona öyle bir durumda Akali'yi işte Kalista oynasam yakaladığı zaman da ben öldüreceğim falan diyor. Evet haklısın. Harbiden Kalista oynasan da öldürürsün öyle bir durumda. Ama öyle bir durumda öldürürsün. Onun çok daha menzilli halinden Kog'Maw rakibini öldürebiliyor. Orada yakından vurduğuna sen bakma. O anı pozisyon öyle denk geldi. Çok daha büyük bir menzilden rakibini öldürme potansiyeline sahip oluyor Kog'Maw ileride. Onu unutmayın yani. Bir de şu an Seraph artı Luden alınan çok nadir çarlardan arkadaşlar.
Oy var ya son anda. Bir iki skill daha atabilse yalnız Kindred bayağı fed lan, bu ne? Kindred bayağı fed. Şu iki itemin alındığı, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bu kadar mana itemi bir tek Kassadin'i gördüm ben. Yani birçok belki Ryze da işte bunların içine dahil olabilir. Gerçekten bu konuda e, şey Kog'Maw'a mana çok lazım. Bunu kendiniz görüyorsunuz. Ultisi var Kindred'ın. Oo, Gnar, Gnar bu arada ultisi yoktur diye düşündü büyük bir ihtimalle. Benim düşüncem o yani. Şimdi Kog'Maw'ın ilerleyen dakikalar için söylüyorum. Sıkıntısı özellikle de ışınlanına girdiğiniz için mesela karşıda Leon olsa arındırı olmayacak mesela ışından girdiğin zaman. Bu da sıkıntı. Nautilus olsa yine sıkıntı. Şimdi oyunun erken aşamasında bir şekilde öldüğün zaman pasifin gerçekten iş yapıyor. Tabii ki de oyunun uzayan kısmında da yapıyor ama günün sonunda ölmeden vuracağın hasara göre çok daha az bir hasar vuracaksın. O yüzden de sizin hani çok dikkatli oynamanız lazım. Yani tıpkı bir orta koridor kontrol büyücüsü gibi oynaman lazım. Bir nişancı gibi değil. O yüzden de aslında orta koridor oyuncuları alt koridor kaldığı zamanlarda Kog'Maw oynayabilir. Çünkü o mantığa daha yakınsınız. Mesela bir Ziggs oynuyorsanız nişancıda zamanında Ziggs oynar gibi oynayacaksınız ki all-in yediğiniz anda Ziggs'le bir nebze kaçma şansınız var. Bununla hiçbir şekilde yok. Yani char kanı gibi. O yüzden yediğin herhangi bir kitle kontrolde gerçekten şansın yok. Çok dikkatli olmalısın ve öldüğün an yani takım savaşı gidebilir. Nişancı oynuyorsun abi. Anladın mı? Çok güzel rotasyon yaptı bu arada şu an. Orta koridora Gnar falan bakabilir ama Gnar düştü tabi. Rotasyon sayesinde güzel de bir e, hasar vurmuş oldular kuleye. Burada normalde rotasyonun kötü olmasının sebebi Yasuo koridoru ittirse mesela orta koridordan minyon kaybedilecekti. Ama bunun sebebi ne? Bir oyuncunun mavi taraftan hata yapması. Hata yapan kim? Gnar. Öldüğü için. Normalde Gnar ölmediğinde Gnar orada orta koridora rotasyonunu yapıp takım arkadaşları alt koridora bir şey yaparken e, orada kademeye girmesi aslında mantık. Ben her zaman ne diyorum? Takım arkadaşlarınızla aranıza koridor sokmayın. Bakın hop Lulu yakalandı. Tek yedi. Kog'Maw nerelerden vuruyor? İzleyin. Kog'Maw'ın nerelerden vurduğunu. E yeteneği geldi şimdi. Şuraya bir halıyı bir serecek. Bir koyacak ultiyi. Bak görüyor musunuz? Nereden vuruyor adam bak. Hiç otomatik saldırı falan umurunda değil adamın. Sizin de umurunuzda olmayacak. Umurunuzda olursa sıkıntı. Otomatik saldırı vurmayın abi. Vurmayın net. Sadece skill spamlayacaksınız. Neyse mantık ne? Aranıza koridor koymayacaksınız. Yani dört kişi alt koridordayken bir kişi tapta olmayacak. dört kişi alt koridordaysa oğlum ölüyordu lan adam. dört kişi alt koridordaysa bir kişi orta koridorda olacak. dört kişi üst koridordaysa bir kişi orta koridorda gibi.
Mesela üç bir bir yapıldığında genelde ne yapılıyor? Genelde diyorum. Orta koridorda üç kişi oluyor. Birer birer dağılıyorlar yan koridorlara, değil mi? Onun gibi düşünün. Yine sayıca üstün olan taraf üç kişi orta koridorda her yere gidebiliyor. Sıkıntı gördüğü yere. Bu arada şu an hasar anlamında çok inanılmaz bir hasarlar vurmuyor. Daha fazla hasar vuran Kog'Maw çok fazla göreceksiniz. Bak hop dediğim olay. yedi kitle kontrolü bayıldı. Neyse, neden çok vurmuyor? Çünkü aldığı şu anki eşyalar aslında skill spamlamak için. Tabii ki de hasar veriyor ama asıl amaçları, hizmet ettikleri durum yetenek gücü tarafı değil, hasar tarafı. E şimdi böyle olduğu için de ne oluyor? Ee, hasar mantığı birazdan eklenecek bu karaktere. Evet geldi ufuk getiren uzaklardan. Bu kadar menzilli bir şampiyon oynuyorsanız ufuk getiren zaten en iyi eşyalarınızdan. Hem bekleme süresi adına diyeceksiniz ki abi ultinin bekleme süresi yok ki. Abi ulti için değil ki. E ve Q. Q yeteneği şu an yüzde otuz bir büyü direnci kırıyor. E yeteneğinizin bekleme süresi önemli. Çünkü yavaşlatıyorsunuz rakibi. Bunlar çok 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 değerli olaylar. Bak tek. <laughs> Hiçbir şekilde kurtuluşu yok. Ya böyle bir O P'lik yok. Çok uzun menziller. Bak bir de şunu söyleyelim. Pomp ne yapıyor? Bak burada da kule alınırken burada. Burada da savaşın içinde. Neden? Işınlanla beraber her yere dahil olabiliyor adam. Temposu her zaman yüksek. Koridoru sürekli ittiren taraf o olduğu için, ışınlanı olan taraf da o olduğu için tempoyu sürekli kendisi kontrol ediyor. O yüzden sayıcı her zaman kendisi bir yerde daha fazla oluyor. Bu çok önemli bir detay. Aklınızda bulunsun. Çok çok önemli bir detay. Alt koridor ikinci kulesini aldırdı. Üst koridora rotasyonunu yaptı. Bak. Ohohoho. Yalnız şeye vurdu yanlışlıkla. Lan öldüremedi. Çok kötü oynadı burayı ya. Bayağı kötü oynadı. Hop Kindred yakalandı orada. Kindred <laughs> tek yedi. Ay artık ölecek. Bu arada bir şey diyeyim mi? Lulu'yu öldürebilirdi. Yani çok daha iyi oynanırdı şurası ama hani Leona'nın kitle kontrol attığının tek yiyişi inanılmaz seviyede. Yone de onu öldürür mü? Lan. Heh. Bu arada Gnar sekiz üçmüş. Ne ara oldu? Tık. Lulu da öldü. Gayet iyi. Bak Gnar çok mantıklı bir hamle yapıyor. Ben bunu çok seviyorum işte. Sağ tarafta tek yetenek gücü kim? Akali. Şimdi size soruyorum. Bak siz cevaplayacaksınız soruyu. Akali denilen şampiyon tüm hasarını Gnar gibi bir şampiyona vurursa Akali bir daha ne yapacak? Kog'Maw'ı kim öldürecek? Yone'yi kim öldürecek değil mi? Mantık bu. Hadi diyelim öldürmeye kalktı. Zaten Gnar şampiyonunun üç bin yüz canı var. Sterak'tan gelen bir ekstra kalkanı oluşuyor. Mega Gnar olduğunda canı artıyor.
Doğru mu? üç bin yedi yüz oldu. Yani aslında mantık, adam diyor ki Akali beni öldüremez. Yani D P S değil diyor. Burst. Anlık hasar diyor. Şimdi Ahri de burst ama Ahri'nin charm'ı var. Charm'ı yediğinde diğer takımdakiler de sana vurduğu için bir ekstra fokus yiyorsun. Akali'de kitle kontrol yok. O yüzden Akali gibi bir şampiyona karşı sadece Akali ise eğer tamamen zırh kasıp araya da can kasıp, bak sadece zırh dediğim donmuş yürek değil, can da verecek. Çünkü can dediğin şey zaten Akali'ye karşı bir savunma anlamına geliyor. Burst can, mesela Akali'ye karşı benim on bin canım olsa şu an hiç büyü direncim olmasa öldürmekte zorlanır değil mi mantıken? Ama hiç büyü direncim olmasa on bin canım olsa Azir nasıl öldürür beni? Deşer. A, mantığı anladınız. Ee, o anlamda şu an Gnar gayet tank, hatta gayetin üstünde tank. Altınını çok iyi kullanan bir Gnar görüyoruz. Ben bu eşya dizilimlerini çok beğeniyorum. Bak net. Net ve çok önemli olduğunu da düşünüyorum arkadaşlar. Çok önemli. Ya ne olacak ya diyebilirsiniz. Şu an mesela buraya bir Jak'Sho. Burasının dördüncü item'ı Jak'Sho mesela. Niye? Niye ben gidip sadece büyü direnci alayım ki? Anladın mı? Ha diyorsan ki ben biraz hasar vurayım, Wit's End alırsın. O ayrı. Kog'Maw skill spamlamaya devam. Ama manası bitti. Gördüğünüz gibi bu kadar fazla manası olmasına rağmen manası tükendi. Ve base atıyor. Yasuo da o base attığını gördüler totemden. Onu görünce sıçra atıp o rakibi öldürmeyi başarıyorlar. Kog'Maw hemen orta koridora ışınlarını attı. Bu arada Yasuo bayağı darlıyor. Evet, Gnar geldi. Gnar'ın güçlü olduğunu hatırlatalım. Gnar arka tarafı tarıyor. Hop, Caitlyn'e bir ulti geldi. Baksana Gnar'a. <laughs> Bak görüyor musun? Akali attı skill'leri. Hop. Tam Gnar öldü. Ki ölmezdi. Canı azdı. Mini Gnar yakalandı bir de. E öldü de ne oldu? Anladın mı? Mantık bu. Kog'Maw taramaya devam ediyor arka tarafta. Orada Q E ulti. Ölür. Ah, E'yi tutturamadı. Şimdi burada ince... Aa, penta. Ay. Şurada ince bir detay söyleyeceğim. Öldü lan Lulu. Şurada ince bir detay söyleyeceğim. Şimdi bak. Kindred'la şu şekilde kapıştıktan sonra kaçmıyor. Üstüne koşuyor bak. İzle. Bak. Niye? Çünkü öldükten sonra rakibi yakalayabilmek için. Ama zaten öldürüyor son ultiyle. Sonra Lulu'yu kovalıyor. Unofficial bir penta geliyor burada. <laughs> Kızarta falan öldü herhalde orada. Unofficial pentayı burada Kog'Maw atmış oluyor. Onu unutmayın. Rakip sizin üzerinize atladı. Artık kaçamayacaksınız. Eminsiniz. Rakibin üstüne yürüyün abi. Burası önemli. Çünkü o pasifle vuracağınız hasar önemli abi. Ekstra hasar. Ve yetenek gücü olduğunuz için o scale oluyor değil mi A P'den? Yok, olmuyormuş. Bu direkt true damage. Bu direkt herhalde Dümdüz true damage atıyor her levelde. Bu arada on altı level Rabadon'u olan, ufuk getiren olan dört eşya bir Kog'Maw. Yani şu an ben gerçekten rakibe ne kadar hasar vuracağını merak ediyorum. Dipnot, şunu da söylemiş olayım sizlere. Bu maç özelinde rakipte bir engage yok. Kog'Maw için inanılmaz iyi. Bunu Kog'Maw gibi düşünmeyin. Xerath oynuyorsunuz ve rakipte engage yok. Mesela çok hoşunuza gitmez mi? İşte ne bileyim, Orianna oynuyorsunuz, rakipte engage yok. Çok hoşunuza gider. Bak Kog'Maw'ın durduğu yere bakın. Görüyor musunuz? Kendisini göstermiyor bile adam. Kendisini göstermiyor bile. Nerelerden hasar vuruyor? Takım savaşını kaybediyor gibi gözüküyorlar. Ama yaşayan bir Kog'Maw var. Yaşayan bir Kog'Maw varken takım savaşı daha kaybedilmiş olmuyor. Takım arkadaşları Kog'Maw'a göre oynasalar direkt kazanacaklar. Ama ufak tefek troller geliyor. O yüzden sıkı. Bak hasar istiyorsa biraz Vincent alır dedim. Vincent alıyor. Bence burası Jak'Sho. Net. Ben hala fikrimde sabitim. Aynı büyülü direncini oradan da alacak. Hatta daha fazlasını. Zırh alacak, can alacak. Ekstra ekstra tank olacak. Çünkü böyle bir şeye ihtiyaç yok. Takımda Yone, Xin Zhao, Kog'Maw var. Hasar anlamında çok iyi bir durumda zaten takım. Mesela şu an Akali'ye kendisini gösterdiği anda bu Kog'Maw ölür. Yani Akali şu an tek atar. Buna da yapacak çok fazla bir şey yok bu arada. Siz de yani rakipte işte Kindred gibi, hatta Kindred değil Xin Zhao. Ya Kog'Maw'a en çok sıkıntı çıkartan mantıken Jarvan. Baksana nereden vuruyor. Şuradan buraya hasar vuruyor abi adam. Ve sürekli. <laughs> Yürütmüyor adamları. Çok sinir bozucu. Çok sinir bozucu. Jarvan niye? Normalde Jarvan da değil ama biz Jarvan sayalım. Neden derseniz Jarvan ultinin içinde bırakıyor sıçrasız bir Kog'Maw'ı. Ama şöyle bir dezavantajı var. Jarvan ultinin içine aldı. O sırada da Kog'Maw'ın diğer takım arkadaşları bir şekilde arka tarafı kitle kontrole maruz bıraktı. Jarvan tek başına Kog'Maw'a çok bir şey yapamayacağı için Kog'Maw ultinin içine ölmeyebilir. Öyle bir makarası var bu işin. Sonuçta Jarvan bir kitle kontrol atmıyor. Jarvan'a bir anda burst atabilir veya işte atabilirler. Bu arada Ryley aldı. Ben açıkçası hiçlik falan bekleyebilirdim. Ama bir tek Kindred'da var büyü direnci. O yüzden böyle bir şey tercih etmiş olabilir derken orada hareket edemiyor lan rakip takım. Eyvah, Akali geliyor bak. Leona çok iyi oynadı. Direkt sıçrasını kullanmak zorunda kaldı Akali. Hemen şöyle geriye doğru çıkıyorlar. Hop. Kindred tek yemiş olabilir şu an. Oh, güzel ulti attı. Caitlyn pasifle bir vurdu ama yani şu an takım arkadaşları biraz daha iyi oynasa çok daha güzel şeyler olacak. Sıçranızı genelde olabildiğince koruyun arkadaşlar. Skor için sıçra atmamaya çalışın. Kog'Maw oynuyorken çok çok önemli. Bu arada Xin Zhao ile Gnar baron yapıyor. Işınlan olduğu için Kog'Maw da base attı. Ve ışınlanını kullanıyor. Pot aldı sanırım. Aynen, potunu da aldı. yedi yüz yetenek gücü bir Kog'Maw.
Şu an mesela bir tane ulti tutturduğu zaman gerisi gelebilir. Biraz fazla uzaktı şu an. Baksana abi. Abi bu ne ya? Akali bak görüyor musunuz? Kog'Maw'ı yakalamaya çalışıyor yine. Kindred inanılmaz tarıyor takım savaşını ama Kog'Maw tükürmeye devam ediyor. Oy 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 oy. Nar, Nar'ın kitle kontrolünün arkasına derken burada flash atması normal. Çünkü artık takım savaşı kazanılacak. Mikael geldi orada ama bir tane daha tutarsa ulti belki skor gelebilir. Yok. Hani burada oyun bile bitebilir mantığı, o anki heyecanla onu atıyorsunuz. Bir de burada aynen bu arada sıçrasını atması kötü oldu bak. O an attı. Caitlyn'i Lulu'yu direkt kesseler belki inhibitörü falan açacaklar. O anlamda iyi olacak ama şimdi bak burada sıçrası gitti ya Kog'Maw'un. Botu satmış, kozmik almış bu arada. Kozmik almasının sebebi hareket hızı veriyor yüzdelik. Dörder dakika var ejderlere. Zaten sıçrası da üç buçuk dakika. Burada mesela ruha iki buçuk dakika olsa o zaman sıkıntı. Baron'a üç dakika olsa veya iki dakika olsa sıçrası sıkıntı. Yalnız bu sefer Kindred biraz kötü yakalanmış olabilir. Oo, oo, Yone'den güzel ulti yan tarafa, Lulu Kindred ultisinin dışında diye direkt onu öldürdü. Kindred da düşüyor şimdi. Bakalım Akali'yi öldürebilecekler mi? Akali çıktığı zaman sıkıntı yaratabilir diyecektim ki yaratamadı. Ve burada onu düşürmeyi başardılar. Ve burada artık oyunu bitirmeye gidecekler. Herkes yaşıyor. Gnar'ın Mega Gnar'ı var. <clears throat> Kog'Maw'ın canının az olması bu kadar kişi yaşarken önemli değil. Çünkü o menzile zaten rakip takım giremeyecek. Ve böylelikle ay Gnar ulti kaçırdı. Ya Kog'Maw'a gelip vurmaları çok zor. Oh bak tek E ile hasara bakın arkadaşlar. Yani A P Kog'Maw bu şekilde kesinlikle orta koridorsanız otofil kaldığında A D carry'de oynayabilirsiniz. A D carry main'seniz Kog'Maw oynamayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.